Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere video yaparken kullandığım uygulamaları göstereceğim. Birinci. Uygulama Drawing Cartoons iki. Animasyon videolarını bu uygulama ile yapıyorum. İkinci. Uygulama Chrome. Uygulama bayrakları bununla indiriyorum. Üçüncü. CapCut. Videoları bununla montajlıyorum. Dördüncü. PicsArt. Ülke bayraklarını yuvarlak şekline çeviriyorum. Ibis Paint X. altı Voicer. Kadın ses efektini bununla yapıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler, kendinize iyi bakın.